Suni böldüğümüz oğulları kontrol ediyoruz arkadaşlar. Ana arılarını kazanmışlar mı? Ana arıları sağlıklı bir şekilde yumurtluyor mu? Ve ayrıca dikkat ettiğim en önemli konu ise ana arıları sağlıklı mı? Örneğin bu ana arının arka sağ bacağının sakatlandığını gördüm. Ana arımız yumurtluyor. Fakat arkadaşlar bir uzvunun sakatlanması sebebiyle bu ana arının yumurtlama performansı yarı yarıya düşecektir. Şu an koloni suni bölme olduğu için bu yumurtlama performansına yetişecektir. Fakat gel gelelim koloni mevcudu geliştikçe arkadaşlar yumurtlama hızı ana arının düşecektir. Peki sakatlanma sebepleri neler olabilir? Kontroller sırasında biz ana arının bacağını ezdirebiliriz. Ya da çok büyük bir olasılıkla arılar ana arıyı kıskanmıştır arkadaşlar. Ve bu kıskanma sırasında ana arının bacaklarını çekiştiriyorlar ve bu çekiştirme esnasında da ana arıların bacakları sakatlanabiliyor. Ve de e, bizler peki e, sakatlanan ana arıları ne yapabiliriz arkadaşlar? Kolonilerde bırakmalı mıyız? Bırakmamalıyız. Bıraktığımız zaman ana arı yumurtlamasına devam edecek. Fakat e, dediğim gibi koloni yumurtlama hızına yetişemediği için arılar bir süre sonra süper sedüre dediğimiz olayı gerçekleştirecek arkadaşlar. Süper sedüre'de ise yaşlı, sakat, verimsiz ana arılar değiştirilmek için peteğin tam merkezine, yani ortasına bir adet ana arı hücresi yapılıyor ve ana arı buraya yumurta atıyor arkadaşlar. Ve bir süre sonra e, sağlıklı genç ana arı doğuyor. Çiftleşip yumurtlamaya başladığı zaman ise eski ana arı diğer arılar tarafından öldürülüyor. Bakın arkadaşlar, ana arıda bir sıkıntı olduğunu arılar hissediyor. Hala onu kıskanıyorlar. Yani benim kolonimin ana arısında bir sıkıntı var diyor arılar. Peki ben bu ana arıyı ne yapacağım arkadaşlar?
Şu an Mayıs'ın başlarındayız ve de ben bu arının süper södüre yapmasını beklemeyeceğim. Vakit kaybetmek istemiyorum. Bu ana arıyı öldürüp diğer güçsüz arılarımla birleştirme yoluyla kolonideki arıları güçlendireceğim arkadaşlar. Siz siz olun. Sakatlanan bir ana arının yumurtlama performansı ne kadar güzel olursa olsun sizi aldatmasın. İmkanınız var ise bu ana arıları öldürün ve diğer kolonilerle birleştirin. Ana arının güzelliği, heybeti sizi yanıltmasın. Çünkü bir uzuvumuz eksik. Ana arımız gerçekten sağlıklıymış. Doğum ağırlığı da çok yüksekmiş. Fakat bacağının sakatlanması onu diskalifiye edecek arkadaşlar. Ayağı sakatlanan ana arımızı arkadaşlar en verimli bir şekilde hemen bitişiğindeki bölmemizle birleştireceğim. Ve yandaki bölmeyi açtım arkadaşlar. Ve peteklerimizin beyazladığını görüyorum. Bu beyazlama ise bize ana arının sağlıklı bir şekilde yumurtladığının işareti. Ve peteğimizi çektim. Ana arımız yumurtlamaya başlamış arkadaşlar. Ve kanoladan oldukça güzel bir bal koymuşlar. Ve şimdi yapmam gereken ise ana arımız bu çerçevede mi değil mi ona bakıyorum. Ana arının yumurtladığından emin olmalısınız arkadaşlar. Ve ana arımızı gördüm.
Ana arımız yumurtlamaya başlamış. Güzel ve de sağlıklı. Yani birleştireceğimiz hemen yanındaki bitişindeki koloninin ana arısı var. Ve daha önce Jenter sistemindeki koymuş olduğum ana arı hücresini alıyorum arkadaşlar. Ve bunu bir dahaki ana arı üretiminde tekrar kullanacağım. Ve şimdi peteğimi koydum. Diğer peteği de bitiştirdik. Ve yandaki koloniye geliyoruz arkadaşlar. Ayağı sakatlanan ana arımız buradaydı. Çok hafif bir duman verdim. Ana arımıza bakıyorum. Nerede diye. Yandaki çerçeveye geçmiş. Ana arımız burada arkadaşlar. Tam şurada. Ve ana arımızı tuttum. Ayağını görmektesiniz. Ve arkadaşlar bunu istemeyerek de olsa, canım da acısa da koloninin sağlığı için, geleceği için öldürdüm arkadaşlar. Ve bu ana arıyı attık. Ve şimdi yapmamız gereken hemen bitişindeki koloniye petekleri taşımak. Öldürdüğüm ana arı yumurtluyordu. Ve yavrulu çerçeveyi tam merkeze veriyorum arkadaşlar.
Ve diğer petekleri birleştirdim. Ve diğer peteği de aldım. Koydum. Bu peteği alıyorum çünkü arı mevcudu dağılmasın. Ve bir miktar yandaki sandıkta arı kaldı. Onu da arkadaşlar silkeleme yoluyla yandaki sandığa vereceğim. Ve sandığı da silkeledik içindeki arıyı. Ve babaannemin bana öğrettiği arı bir arı birleştirme formülü olan unu arkadaşlar. Bir avuç unum var. Ve unu atıyorum. Atmamla, bir, atmamla birlikte arkadaşlar hemen örtü çuvalını koyuyorum. Kapağını kapatıyorum. Ve koloni sağlıklı bir biçimde birleşmiş oluyor. Ve unla birleştirdiğimiz arı bir iki gün içinde ana arıyı kabullenecek ve de yumurtlamaya başlayacak arkadaşlar. Fakat gel gelelim. Tüm arı birleştirmelerinde üç gün o koloniyi rahatsız etmeyin. Eğer ki ana arısını kazanmış mı diyerekten bir gün sonra baktığınız zaman ana arıyı kıskanabilirler. Yani onu öldürebilirler. Siz siz olun, merakınıza yenik düşmeyin. Birleştirmiş olduğunuz tüm arıları üç gün sonra kontrol edin ve ana arının sağlıklı bir biçimde kabul edildiğini ve yumurtladığını göreceksiniz arkadaşlar.